Değerli Manisalılar, kıymetli misafirler. Bugün burada Manisa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mimar Ferdi Zeyrek'i sonsuzluğa uğurlamak için toplandık. Ferdi Zeyrek bu topraklarda doğmuş, büyümüş, anne ve babasının duasıyla yol yürümüş bir Manisalıydı. İlk orta ve lise eğitimini Manisa'da tamamladı. Uludağ Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldu. Üniversite sonrası doğduğu topraklara geri döndü. Canından çok sevdiği Manisa'da iş ve aş sahibi oldu. Yine burada Manisa'da evlendi. Sevgili eşi Nurcan Zeyrek Hanım'la mutlu bir yuva kurdu. Dünyalar güzeli Nehir, Elif ve Zeynep'in babası oldu. Ferdi Zeyrek doğduğu toprakların derdiyle dertlendi. Mücadelesini ve azmini bu topraklar için harcadı. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Manisa Büyükşehir Belediyesi Başkanı oldu. O artık kimileri için Ferdi abi, kimileri için Ferdi amca, kimileri için Ferdi kardeş, kimileri için Ferdi baba, kimileri içinse oğul Ferdi'ydi. Ama en çok bizim Ferdi'ydi. Sizler nasıl hissediyorsanız Ferdi Başkanımızı o haliyle sonsuzluğa uğurluyoruz. Ferdi Başkanımız çok çalışkandı. Azmiyle ve samimiyetiyle biliniyordu. En çok da gülen yüzüyle kalplerimizde yer edindi. yediden yetmiş yediye oy veren vermeyen ayrımı yapmadan, gecesini gündüzüne katarak, canından çok sevdiği Manisa için, Manisalılar için durmadan, yorulmadan çalıştı. Dönüp baktığımızda kısacık zamanda bu kentin havasını değiştirdi. İnsanlar birbirlerine daha çok selam verir, selam alır oldu. Mutlu yüzlerin sayısı arttı. Sokaklarda huzur ve umut esmeye başladı. Ferdi Zeyrek bu şehre bir film seyrettirdi. Baharın gelebileceğini gösterdi. Umudu ve inancı yürek, yüreklerimizde filizlendirdi.
Bugün böylesine kıymetli bir insanı sonsuzluğa uğurlamanın derin acısı ve büyük kederiyle buradayız. Boğazımızda bir düğümle başkanımıza <laughs> veda ediyoruz. Böylesi zor bir günde duygularını paylaşmak üzere Manisa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Sayın Burak Desli'yi kürsüye davet ediyorum efendim.
Sayın Valim, Sayın Genel Başkanım, Sayın Milletvekillerim, belediye başkanlarım, belediyemizin değerli çalışanları, kıymetli Manisalılar. Ferdi Bey'le tanışıklığımız otuz bir Mart seçimlerinden sonra oldu. Kendisini burada tanıdım. Manisa'ya olan sevdasını burada gördüm. Her geçen gün onunla çalışmanın ne kadar büyük ayrıcalık olduğunu hissettim. Yaptığımız her işin, harcadığımız her paranın hesabını sorardı. Hiçbir şey boşa gitmemeli derdi. Her şeye Manisa için bakmalıyız. Manisa'ya bir faydası var mı? Yaptığımız işin Manisa'ya bir katkısı oluyor mu, olmuyor mu? Önce buna bakalım Burak Bey derdi. Her bayramda, her tatil öncesi olduğu gibi tüm personeli gezer, tek tek bayramlaşırdı. Son bayram ziyaretinde de vasiyet eder gibi iyice dinlenin, ailenizle bol vakit geçirin. Çünkü dönüşte çok çalışacağız arkadaşlar dedi. O bayrağı çok yukarı koydu. Bizim de bundan sonra yapacağımız şey, bize emanet etti bayrağı alıp daha da yukarıya taşımak. Manisa'ya hak ettiği değeri gösterecek hizmetleri sunmak. Elimizden geleni yapmak, çok çalışmak, çok çalışmak, çok çalışmak. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Genel Sekreterimiz Sayın Burak Desli'ye teşekkür ediyoruz. Şimdi kürsüye sevgili Nurcan Zeyrek'i çağırıyorum efendim.
O Manisa sevdalısıydı. O hepinizi çok seviyordu. O çok inançlı bir adamdı. Gecesini gündüzüne katmadan yapacak çok işim var diyordu. Hep hayaliydi. Ben belediye başkanı olacağım diyordu. on altı yaşından beri ellerimiz hiç ayrılmadı. Bana hep derdi ki, Nurcan dik dur, üç tane çocuğumuz var. Ben ona sözümü verdim bugün. Hep dik duracağım. Onun kalbi benim bende.
Onun kalbi bende. Sizlerden helallik istiyorum. O çok inançlı bir adamdı çünkü. Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Hakkınızı helal ediyor musunuz? Üç tane yavrum var. Sözümü tutacağım. Onlara hem anne hem baba olacağım. Ama biliyorum ki bütün Manisa'nın, bütün Türkiye'nin duaları bizimle. Allah hepinizden razı olsun.
Başkanımızın dostu, abisi, yol arkadaşı, Başkanımız Ferdi Zeyrek'i aklımın, kalbimin yarısı diye anlatan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'i veda konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben altı yaşından beri bir kürsüye çıkıp konuşuyorum. altı yaşından beri elimde mikrofon var. Herhalde en zoru şimdiye kadarki konuşmaların. Abi bir daha anlatsana diyordu. Grup toplantısında Manisa seçimini anlatmıştım. Abi bir daha anlat, güzel anlatıyorum diyordu. Deniz Bey, Deniz Baykal iki bin dokuzda belediye başkan adayımız rahatsızlanıp çekilince kırk gün kala Manisa'ya aday ol dedi bana. Ben de dedim ki o seçim çoktan gitti, çok geciktik. Bir öncekisi alamayız orayı dedim, Manisa'yı alamayız. Dedi ki alırsın. Genel başkanım bir önceki seçimde oyumuz yüzde altı dedim. Nasıl alacağız Manisa'yı? Dedi ki sen alacaksın. Bu seçimde değil ama Manisa Belediyesi'ni sen alacaksın. Ben alamadım. O aldı. Ferdi aldı. Biz burada gördüğünüz çocukluk arkadaşları, ortak özelliğimiz on beş gün Manisa'dan ayrı kalsak burnumun direği sızlar. Bu Spil Dağı'nı kardeşim Barış kadar çok özlerim. Ferdi benden daha Manisalıydı.
Aşkla bağlıydı eşine, çocuklarına, bir de bu Manisa'ya. Yunus Emre Belediye Başkanı adayı olmak istiyordu. Ben alacağım, kazanacağım abi orayı diyordu. Dedik ki hayır, şehzadeleri de kazanacağız. Yunus Emre'yi de. Ben dedi, sen büyük şehir. Abi dedi, onun en üst katından <laughs> İzmir görünüyor. İzmir görünüyormuş, bize vermezler orayı dedi. Sen alırsın Ferdi dedim. Dedi alınmaz. Dedim ki Manisa'da Yunus Emre'de seni sevmeyen var mı? Yok. Sen dolaştığın hiçbir yerde seni sevmeyen bir kişi kalmaz. Sen yeter ki çalış. Bir mucize gerçekleştirdi. Yüzde altı alamadığımız şehirde yüzde altmış aldı. Yüzde altmış. Bana diyordu ki <laughs> yüküm ağır. Buraya emanet, memlekete emanet ettin gittin. Şimdi bizim yükümüz her şeyden ağır. Manisa'yı emanet etti gitti. Ne yapacağız bilmiyorum. O varsa benim gözüm arkada kalmıyordu. O gidince ne yapacağız bilmiyorum. Bir insan onun kadar çok sevilmeyi, onun kadar sevilmeyi hak eden bir insan daha yoktur. Çünkü çok karşılıksız sevebilen biridir. Mesela hitabeti iyi değildir kürsüsü. Ama konuşmaya başlayınca o kadar samimidir ki dinleyen ağzının içine düşer. Bir sohbet edip bir elini sıkıp da yüreğini kazanmadığı bir kişi yok. Buraya gelen herkese, Sayın Genel Başkanıma, Sayın Valime ki haklarını helal etsinler, Celal Bayar Üniversitesi'ne, Manisa Bürokrasisi'ne, diğer partilerin değerli temsilcilerine, Türkiye'nin dört bir yanından koşup gelenlere, hastaneye Konya'dan çıktık geldik dedi kadın. Konya'dan gelmiş dua okumaya. Sen ne tanıyorsun Ferdi dedim. Yüzünü gördüm dedi, duydum dedi, çok iyi biriymiş. Konya'dan geldi, Kocaeli'nden geldiler. Üç gün, üç gün durdu. Aslında öldü ilk anda. Nurcan'ı alıştırmak için, sizi bize alıştırmak için üç gün bayram tatilinde bekledi. Mesaiyi aksatmadan ilk mesai gününde geldi.
Kızları bize emanet. Ailesi bize emanet. Manisa size emanet. Allah hepimize sabır versin. Hep helallik istiyoruz. Bizden Ferdi'ye az geçmiştir. Ferdi'den hepimize çok geçti, çok geçti. O hakkını helal etsin. Allah hepimize sabır versin. Dayanma gücü versin.
Dualarını okumak üzere İl Müftü Vekili Sayın İsmail Temur'u buraya davet ediyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Genel Başkanım, çok kıymetli misafirler. Tabii bugün acı bir gündeyiz. Ee, merhum başkanımızla bayram sabahını Hatuniye'de birlikte kılmıştık. Rabbim mekanını cennet eylesin. Güzel bir insandı. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de biz sizi hayatla, ölümle imtihan ederiz. Kimler güzel iş yapar, onu sınamak için buyuruyor. Başkanımız çok güzel işler yaptı, gayret gösterdi. Kısa zaman olmasına rağmen e, siyaset üstü gördüğümüz kadarıyla bütün insanların sevgisini, saygısını kazandı. E, Biz memnunduk. Ben e, aile adına e, başkanımızdan hakkında helallik istiyorum. Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim şehadetiniz, helallığınız hürmetine başkanımızı cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Geride kalan kıymetli eşi, muhtereme annesi, evlatları, sevenleri, camiaya başsağlığı diliyoruz. Rabbim sabrınızı artırsın, ecri cezil nasip eylesin. Hizmetleriyle anacağız, güzel yüzüyle anacağız. Rabbim mekanını cennet eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rab, Sayamayacağımız kadar maddi manevi nimetlerinle bizleri şereflendirdin, hamdü senalar ediyoruz. İmanı bizlere aramadan lütfeyledin, Hazreti Muhammed'e ümmet kılmakla şereflendirdin. Evliya yurdu, şüheda burcu, her bir karışı aziz şehitlerimizin mübarek kanlarıyla yoğrulmuş bir cennet vatana bizleri şahit kıldın, şerefli bir tarihe varis kıldın. Sonsuz hamdü senalar ediyoruz ya Rab. Ruhlar aleminde bezmi eleste seni tanıyacağımıza, sana kul olacağımıza vermiş olduğumuz iman sözümüzü, kulluk sözümüzü merhum başkanımızın manevi huzurunda bir kez daha yenilemek istiyoruz. Lütfunla, kereminle bizleri kulluğuna dahil eyle ya Rab. Bizleri kendine layık kul, Habibine ümmet, bu millete, bu memlekete hayırlı hizmetler eden, salih amel işleyen kullarından eyle ya Rab. Bizleri anne babalarımıza hayırlı evlat eyle. Evlatlarımıza güzel örnek eyle. Her bir kademede malımızla, canımızla, makamımızla, imkanımızla bu aziz vatana hizmet edebilmeyi her birimize nasip ve ikram eyle. Birliğimizi, huzurumuzu daim eyle ya Rab. Birliğimizi, huzurumuzu daim eyle ya Rab. Birbirimizi senin rızan için sevebilmeyi nasip eyle ya Rab. Bugün rahmetine tevdi edeceğimiz kıymetli başkanımızı, Ferdi başkanımızı cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rab. İkram eyle ya Rab. Cennetinle ikram eyle ya Rab. Varsa taksiratlarını affeyle ya Rab. Cennetinle, cemalinle ikram eyle ya Rab. Kabirde yalnız bırakma ya Rab. Kabir azabından muhafaza eyle ya Rab. Muhterem hanımefendi eşine, muhterem annesine, evlatlarına ve sevenlerine sabrı cemil, ecri cezil lütfeyle ya Rab. Sabrı cemil, ecri cezil lütfeyle ya Rab. Son nefesimize kadar bu aziz mübarek cennet vatan üzerinde huzurla yaşayabilmeyi, bu millete, bu devlete, bu aziz milletin insanına hizmet edebilmeyi her birimize nasip eyle ya Rab. Son nefesimize kadar eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh ikrarı ile yaşayıp son nefesimizi aynı imanla, aynı ikrarla tamamlayabilmeyi nasip eyle ya Rab. Muhterem hanımefendinin ifade ettiği gibi inançlı, dindar bir insandı. Biz ona şahitlik ediyoruz. Burada onun imanına, güzel ahlakına, hizmetlerine şahit olan kardeşlerimizin şehadeti hürmetine cennetinle ikram eyle ya Rab. Cemalinle ikram eyle ya Rab. Ve onu yapmış olduğu hizmetleri kıyamet sabahına kadar amel defterlerini açık tutturacak, sevaplar yazdıracak kulların arasına dahil eyle ya Rab. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ma'al ebrar. Ya Rabbi, okunmuş olan hatmi şerifleri evvelen bizzat Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın aziz pak ruhu şeriflerine hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Bu millete, bu devlete hizmet etmiş, ahirete göçmüş olan tüm devlet büyüklerimizin, hayırseverlerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab. Tüm şehitlerimizin ruhlarına, ahirete irtikal etmiş olan gazilerimizin ruhuna ve hasreten bugün rahmetine emanet edeceğimiz Ferdi Zeyrek Başkanımızın ruhuna hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rab, ikram eyle ya Rab, cennetinle, cemalinle müşerref eyle ya Rab. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah, esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah, esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin, velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Değerli Manisalılar, kıymetli misafirler, törenimiz burada son buluyor. Birazdan Başkanımız Sayın Mimar Ferdi Zeyrek'e son görevimizi yerine getireceğiz. Başkanımızın naaşı Hatuniye Camii'ne getirilip buradan da törenle Cumhuriyet Meydanı'na götürülecek. Cumhuriyet Meydanı'nda öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından Şehzadeler ilçe, ilçemizdeki Çatal Mezarlığı'nda bulunan aile kabristanına defnedilecek. Taziyeler için Cumhuriyet Meydanı'ndaki Fatih Sergi Salonu'nda kabul edilecek. Hepimiz için zor olan bu veda törenine katılarak bizleri yalnız bırakmayan tüm değerli misafirlerimize teşekkür ediyoruz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.